Burada da alageyikler var arkadaşlar.
Anne. Tamam gideceğiz bak.
Görüyorsunuz. Agah bak alageyiği Agah'cığım. Merhaba geyik.
Yavrumu gözlerini sevsinler ya.
Çok tatlı değil mi Agah geyik?
Benekli geyik bunlar. Televizyonda söylüyor.
Alageyiklermiş. Emir de şimdi meraklı geldi. Hemen babası getirdi.
Cam var. Yasak. Bak yasak.
Burada daha farklı böyle arkadaşlar görüyorsunuz, daha küçükler. Böyle içeride. Bu da yattı şimdi alageyik. Bizi burada bizle konuşmak için dinlenmeye geldi.
Dinleniyor bak. Bak yavruları.
Şimdi iguanaların yanına geldik arkadaşlar. Emir onlarla konuşuyor. Uuu yapıyor. Agah haritadan nerede nereye gideceğimize bakıyor. Ayılara, tamam, ayılara gideceğiz. Şimdi aslanların yanına geldik arkadaşlar. Agah'ın en sevdiği hayvanlardan.
Kral aslan orada yatıyor.
Agah ve kuzeni şu an aslanlara bakıyorlar.
Aa ya bakıyor bak Fatih.
Çek yan dön hadi.
Yakalıyorsa.
Çek
Bak ağzına bak.
Dur şuraya gelecek ha, gelecek. Geldi Gökdeli geldi.
Gel.
Geldi.
Çektim.
Tam böyle. Böyle yan çek Fatih.
Emir de çıktı.
Bak bak bak.
Evet, aslana bakıyorlar şu an. Ben de aslanı size göstereyim arkadaşlar. Bizimkiler çıldırdı şu an aslanı görünce.
Aslan bu mesleği bırakacak.
Gökdeli. Gökdeli benim yeğenim. Nerede aslan? Nerede aslan? Wow. Nerede aslan Gökdeli? <laughs> Çok heyecanlılar. Uyandırdınız mı Agah? Uyandırdınız mı? Bağıra bağıra uyandırdılar aslanı sonunda.
Haydi gidiyoruz. Baba sen
Hadi şimdi ayıları bulmaya. Arkadaşlar burada zürafalar var. Agah da heyecanlı koşa koşa geldi. Gördün mü anneciğim zürafayı? Kocaman zürafalar. Bak.
Zürafa.
Emir de babasıyla geliyor zürafaları görmeye. Hadi gel Agah. Burada zebralar var arkadaşlar.
Zebralara bak.
Deve kuşları, zebralar var. Görüyorsunuz. Agah da benim kucağımda.
Gökdali ile kuzeni koştura koştura gidiyorlar. Ayıları bulmaya gidiyorlar. Çok heyecanlı bir şekilde.
Ha, aferin.
Burada minik kaplumbağalar var. Agah seviyor onları.
Ama bu da seviyorum.
Tamam, aynen.
Ama sandap seviyorum. Ama
Çok mu seviyorsun sen minik kaplumbağaları, su kaplumbağaları?
Gülane'nin vardı biliyor musun?
Babacığım.
Gökdali, ne buldun teyzem?
Anne bu bana
Küçük gezginler şu an haritaya bakacaklar. Agah korkutmaya çalışıyor. Oğlum korkutma, aynen duymaz. Burada değişik değişik hayvanlar var.
Bir tane şey kutu.
Burada <laughs> rakunlar var arkadaşlar. Kavga ediyorlar rakunlar.
İşleri yok.
Oğlum rakunlara da bağıramazsınız ya. Emir de arabasından çıkmaya çalışıyor. Evet, orada bir tane daha rakun var.
Geliyor bak, geliyor sana doğru geliyor bak.
Isıracak sizi çocuklar, ısıracak. Gördü, gördü galiba sizi. Kaçıyor.
Bak o da kavgaya girecek şimdi.
Evet, o da şimdi ayırmaya gidecek ama belki de çok dayak yiyecek.
Gel gitme, gel gel gel, biz buradayız.
Evet, biz gezmeye devam ediyoruz. Ha, Agah da çıkacakmış oraya. Agah çıkma, tamam anneciğim. Senin boyun uzun diye seni çıkartmadık. Şimdi bir bozayı bulduk arkadaşlar.
Vallahi şuraya bak vallahi. Nasıl kütlüyor?
Gitti mi yine arkadaşlar? Bozayı kaçırdık.
He, sen de bak öyle arkadan bak.
Hemen hemen kaçtı ya.
Nereye gitti ya?
Emir ısrarla görmeye çalışıyor ama ta köşeye gidiyor. Agah ve Gökdeli koştura koştura geliyorlar arkadaşlar. Sibirya kaplanını bulacağız şimdi de. İnşallah. Görüyorsunuz hiç durmak yok bunlara. Sevecek mi Agah'cığım? Agah soruyor, sevebilir miyim sizi diyor. Gelin buraya diyor. Isırırsa Agah'cığım. Bunlar neymiş? Kamerun koyunuymuş. Kamerun koyunu. Kamerun koyunu yazıyor.
Ha, evet doğru.
Merhaba.
Hey yavrum, ne oldu? Gel çocuğum.
Agah. Sevdirmedim Agah kendine. Ama hayvanları zaten yem vermiyoruz. Sadece Agah sürekli bir sevmek istiyor hayvanları. Bağırıyorlar.
Onları beslemek istiyorum.
Evet, Emir de geldi. Büyük bir heyecanla.
Ya bu değişik bir Göktü göktü.
He, değişik.
Agah daha demin onları nasıl besleyeceğini soruyordu koyunlara. Hayır hayır Agah'cığım, onları besleyemezsin öyle yaprakla. Yasak anneciğim beslemek. Agah yaprak aldı sanırım koyunlara vermek için ama yasak Agah'cığım. Tamam mı oğlum?
Geliyorlar, geliyorlar.
Agah yaprak vermekte ısrarcı. Agah'cığım beslemek yasak anneciğim.
Hadi şimdi bilmeden de.
<laughs> Hadi gidelim. Emir çok heyecanlı. Abisi de öyle, çok heyecanlılar.
Gel, gel, gel.
Emir çok heyecanlı. Elini uzatıyor sevdirmek için.
Sevmek istiyorum.
Haydi.
Hadi gidelim çocuklar. Hadi Agah, Emir, hadi.
Hadi gidiyoruz.
Hadi. Agah izin istiyor sevebilir miyim diye. Evet arkadaşlar, şimdi Agah penguenleri buldu. Afrika gözlüklü penguenler. Agah yapma yapma öyle anneciğim. Bak Agah'cığım, penguenlere bak. Yavru penguenler.
Anneleri de orada.
Anneleri de orada mı? Evet, anneleri de oradaymış. Yavru penguenleri bulduk. Emir biraz önce penguenleri görememişti. Gerçi yine göremeyecek gibi. Hadi gidiyoruz. Hadi lamalara da bakın, gidiyoruz. Şimdi lama buldular arkadaşlar. Burada. Gökdali ile Agah lamalara bakıyor ama artık çıkıyoruz Agah. Kapanacakmış burası. Hadi gidelim.
Ya bu sinek kaçtı ya.
Evet arkadaşlar, artık gezimizin sonuna geldik. Zürafalar, zebralar, ayılar derken. Agah bir bay bay yap. Agah. Agah bir bay bay yap. Tamam Agah'cığım. Hadi gidelim.
Tamam. Dikkatli ol da önce.
Agah bir goril buldu. Gorili Oy, kucağına çıkacağım diye ısrarla. Emir korktu. Babası gorilin kucağına tutturdu. Tamam, sen en iyisi babası. Evet.
Anneye bak.
Agah çıktı bu sefer gorilin.
Hayır, ellerini indir, korkmadığını göster.
Hani korkmuyordun? Hani korkmuyordun?
Korkmadığını göster. Ha.
Agah, Agah gorilin üstüne çıktı arkadaşlar.
Bak anne. Ben korkmuyorum.
Onunla fotoğraf çekiliyor.
Aferin, bak korkmadığını göster.
Sen ne yapıyorsun minik goril? Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz. Burada ak pelikanlar var arkadaşlar.
Hayır, inmek yok.
Agah ısrarla görmek istedi.
Şuradaki hayvanlara bakacağız.
Agah'la Emir artık günün sonunu böyle tamamlıyor. Agah ve Emir yoruldu artık bebek arabasında. Agah bak bir bana. Bir bay bay yap.
Bay bay.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer de
Gördün mü?
Siyah lemur, halka kuyruklu lemur.
Aa gel bak.
Şurada yavru lemurlar var.
Bak şuradalar bak.
Anam bir şey yiyor.
Burada.
Bak eline bir şey tutmuş.
Atmıştık ya bunları bir şey atmadık.
Aa
Şimdi siyah lemurları bulduk. Yemek yiyorlar.
ne kadar güzel.
Ne diyorlar, meyve mi?
Gökdeli gördün mü?
Bana da yemek yedim biraz.
Sana da mı yemek yedirsinler Agah? Tamam hadi Agah'cığım, hadi gidelim artık. Hadi geç oldu. Hadi.
Hadi gidelim.
İtikleme, itikleme.
Agah <laughs> rahat durmuyorlar. Hiç rahat durmuyorlar.
Ne var orada?
Ne var çocuklar orada, ne gördünüz?
Gel gel yapıyor. Agen kişi gelmiş.
Ha evet.
Gel oğlum.
Hadi lavaboya gidelim Agah, hadi.
Lavabonun önünden geçti de.
Öyle mi yaptık? Su, tam su alırız hadi. Çıkışa gidiyoruz artık zaten hadi. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese kocaman iyi akşamlar.